Merhaba sevgili kovalar. Kalabalık arasında sivrilme şansınızın yüksek olduğu bir gündesiniz. Bugün ön planda olmaktan isteseniz de kaçamazsınız. Bu nedenle karakterinizi ve güçlü yönlerinizi ortaya koyup ışıldayın. Bugün 8 Haziran 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Güne Kova burcunda ve boşlukta başlayan Ay 11.17'de Balık burcuna geçecek. Duygusal ve hassas enerjilerle melankolik hissedebiliriz. Çevremizin çok fazla etkisinde kalmamız mümkün. Ay ilk açısını Yay burcundaki Satürn'le yapacak. Kare açı duygusal olarak bizi zorlayabilir. Karamsar ve ciddi enerjilerle içe kapanabilir, yalnız kalmak isteyebiliriz. Öğle saatlerinde Ay, İkizler Burcu'ndaki retro Merkür'le kare açı yapacak. Zihnimiz geçmiş kavramlarla çok fazla meşgul olabilir. Eski hatalar ve kırgınlıklar aklımıza gelebilir. Dikkat dağınıklığı ve unutkanlıklar günlük yaşamımıza karışıklıklar yaratabilir. İlişkilerimizde yanlış anlaşılmalar, gereksiz alınganlıklarla karşılaşmamız mümkün. Akşam saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le kavuşacak. Yoğun duygular ve güçlü sezgiler manevi ve ruhsal konulara bizi yönlendirebilir. Çevremize karşı da duyarlı olabilir, empati yapabiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz